Halk ozanı Rüştü Şeker kansere yenildi. Çorum'un Osmancık ilçesinde halk ozanı Rüştü Şeker, kanser hastalığı nedeniyle altmış iki yaşında yaşamını yitirdi. Çorum'un Osmancık ilçesinde halk ozanı Rüştü Şeker, kanser hastalığı nedeniyle altmış iki yaşında yaşamını yitirdi. Akciğer kanseri nedeniyle bir süredir Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi gören Şeker, hayatını kaybetti. Müzik hayatına bin dokuz yüz doksan yılında başlayan Şeker'in cenazesi, yarın Yukarı Zeytin Köyü Camisi'nde yapılacak törenin ardından köy mezarlığında toprağa verilecek.